Hepinize sağlıklı günler arkadaşlar. Bugün hem on birinci sınıf hem on ikinci sınıf hem de mezunlar için ortak bir konu olan elektrostatiği anlatacağım. Bu elektrostatikte beş tane kavramımız var. Bunlardan önce elektriksel kuvveti anlatacağım sizlere. Biliyorsunuz arkadaşlar, aynı yüklü cisimler birbirlerini iterken zıt yüklü cisimler birbirlerine çekerler. Bu itme ve çekme kuvvetine elektriksel kuvvet denir. Bu elektriksel kuvveti büyüklüğünü Coulomb bulmuştur. Bu nedenle Coulomb yasasıyla bu e, yüklerin birbirlerine uyguladıkları kuvveti formülize edebileceğiz arkadaşlar. Burada Q bir ve Q iki yüklerine sahip iki cismin aralarında D mesafesi varken birbirlerine uyguladıkları kuvvetler F bir ve F iki e, kuvvetleridir. Bu F bir ve F iki kuvvetleri asla unutmayacağız arkadaşlar. Eşit büyüklükte ve zıt yöndedirler. Ve formül olarak da F eşittir K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü D kare formülüyle ifade edilir. Gördüğünüz gibi bu kuvvet yüklerin çarpımıyla doğru, aradaki mesafenin karesiyle ters orantılı olacak şekilde eşit büyüklükte ve zıt yöndedir arkadaşlar. Burada K Coulomb sabitidir. Değeri yüklerin arasında boşluk veya hava varsa dokuz on üzeri dokuz Newton metre kare bölü Coulomb karedir. Q yük miktarıdır. D metre cinsinden aradaki mesafedir. F de elektriksel kuvvettir. Birimi Newton olacak. F kuvveti arkadaşlar vektörel bir büyüklüktür. Yani ikiden fazla kuvvetin birbirlerine uyguladıkları kuvveti bileşke kuvveti bulurken vektörel işlemler yapacağız. Bunu da unutmayalım arkadaşlar. Elektrik alanla devam etmek istiyorum. Elektrik alan ise bir yükün etrafında elektriksel olarak etkileyebildiği alandır arkadaşlar. Elektrik alanın tanımı olarak da bir yükün kendisinden D kadar uzaklıktaki artı bir kulompluk birim yüke uyguladığı kuvvet olarak tanımlıyoruz arkadaşlar. Yani e, elektrik alan bir yükün bir noktadaki etkisidir. O noktada sanki artı bir kulompluk birim yük varmış gibi düşüneceğiz arkadaşlar. Elektrik alan E ile gösterilir. Birimi S I birim sistemindeki temel birimi Newton bölü Coulomb veya volt bölü metredir ve vektörel bir büyüklüktür. Yani elektrik alan, e, bileşke elektrik alan bulunurken de vektörel işlemler yapacağız arkadaşlar. Bakın artı Q yükünün kendisinden D kadar uzaklıktaki bir noktadaki elektrik alanının e, yönü bulunurken burada artı bir kulompluk birim yük var gibi düşünüyoruz. Ve burada artı artıyı iteceğinden dolayı elektrik alan artı yükten dışarı çıkacak yöndedir. Burada da eksi yük, e, yükün kendisinden D kadar uzaklıktaki bir noktada elektrik alanı bulunurken burada bu noktada sanki artı bir kulompluk birim yük var gibi düşünülür. Eksi artıyı çeker. Bu nedenle eksi yükün elektrik alanı da kendisinden içeri girecek yöndedir arkadaşlar. Elektrik alanın formülü de K Q bölü D karedir. Yine K burada Coulomb sabiti, Q yük miktarı, D de metre cinsinden mesafedir arkadaşlar.
Elektriksel alan çizgilerine de bakarsak, bunu da şu şekilde ifade edelim. Normalde bir yükün etrafında elektrik alan çizgileri yoktur arkadaşlar. Ama biz modelleme olarak daha iyi anlaşılsın diye elektrik alan çizgileri çizeriz. Elektrik alan çizgileri asla birbirini kesmez ve elektrik alan çizgileri girdiği yüzeye dik girer, çıktığı yüzeyden dik çıkar arkadaşlar. Ve elektrik alanın yoğun olduğu yerlerde sık çizilir, e, az olduğu yerlerde de seyrek çizilir arkadaşlar. Burada elektrik alan çizgileri daima artı yükten çıkacak yöndedir, eksi yüke ise içeri girecek yöndedir arkadaşlar. Bu nedenle bakın artı ve eksi yükler yan yana konulduğu zaman artı yükten çıkan elektrik alan çizgileri eksi yüke girer. Gördüğünüz gibi elektrik alan çizgileri hem birbirini kesmez hem de kapalı bir eğri oluşturmaz. Yani başladığı noktada bitmez. Artı ile artıyı yan yana koyduğumuzda da artıdan da çıkan elektrik alan çizgileri var. Burada da artıdan çıkan elektrik alan çizgileri var. Hiçbir yere girmiyorlar. Bakın aradaki bu teğet çizgisinde de elektrik alan sıfır olmuş oluyor. Bu elektrik alan çizgileri sonsuzda birleşiyorlar. Yine eksi ve eksi yükleri yan yana koyduğumuzda elektrik alan çizgileri eksi yüke giriyor ve eksi yüke giriyor. İkisine de giriyor. Çıkan yok. Burada da elektrik alan çizgilerinin sonsuzda teğet olduğunu düşünürsek bu teğet çizgisinde elektrik alanının büyüklüğünün sıfır olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Evet, konu anlatımımız bu kadar. Elektriksel kuvvet ve elektrik alanla ilgili minimum ellişer soru çözmeniz bu konuyu e, kuvvetlendirmeniz ve daha iyi anlamanız için yeterli olacaktır. Hepinize tekrar başarılı ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.